Bizim Türkiye sınırımızda Meriç'in 12,5 kilometre. 12,5 kilometre zaten temizliği bir 5-6 yıl önce, 5 yıl önce yapmışız biz.
DSİ Edirne Bölge Müdürü Adil Sabancı, nehir yataklarında en son 5-6 yıl önce temizlik çalışması yapıldığını belirterek şu anda yatakların temiz olduğunu ifade etti.
Şu anda temiz. Yani tekrar bir ihale yapmaya gerektirecek bir durum yok. 12,5 kilometre zaten temizliğini bir 5-6 yıl önce, 5 yıl önce yapmışız biz. Şu anda temiz. Yani tekrar bir ihale yapmaya gerektirecek bir durum yok.
DSİ Müdürü Sabancı, Yunanistan'la yaklaşık 185 kilometre sınır olduğunu, bu sınırdaki yatakların temizliğini yapamadıklarını belirterek iki ülkeyi ilgilendirdiği için bu konuda anlaşma yapılması gerekiyor dedi.
Ancak özel idaremizin bir kum çakıl ocağı işletmesine vermiş olduğu şey var, sistem var. Onu daha da genişletip Vali Bey'in zaten. Ancak özel idaremizin bir kum çakıl ocağı işletmesine vermiş olduğu şey var, sistem var. Onu daha da genişletip Vali Bey'in zaten bu yönde tren yolu, demir yolları anlaşması inşallah gerçekleşmek durumda. Biz de gerekli desteği veriyoruz zaten. Menbaadan hemen gelen kumları alarak yatağımızı rahatlatacak. Ancak Yunanistan'la 185 kilometre, yaklaşık 185 kilometre bir Yunanistan'ın sınırımız var denize kadar. Bu sınırdaki yatakta temizlik yapamıyoruz. İki ülkeyi ilgilendiği için, aks sınır olduğu için iki ülke anlaşarak temizleyebilir ancak bir türlü oturup masaya bu işte anlaşamıyoruz.
İki ülke bakanlıkları nezdinde anlaşma yapılması halinde üzerlerine düşen görevi yapmaya hazır olduklarını belirten Sabancı, biz oradaki yetkililerle görüştük ve ifadeleri şu yönde: biz Avrupa Birliği'ne bağlıyız, bu işi yapmaya kalktığımızda çevreciler karşı çıkıyor.
Geçen biz Yunanistan yetkilileriyle görüştük. DC yetkilileri, yani onlara su işleri yetkilileri, DC demeyelim de su işleri yetkilileriyle görüştük. Onların ifadesi şu. Diyorlar ki işte bizim Avrupa Birliği'ne bağlıyız. Biz bu işi yapmaya kalkarsak çevreciler, Greenpeace'ciler hemen karşı çıkıyor.
Beraber temizlesek iyi olur ama yeşili yok ediyorsunuz diye bizi durduruyorlar. Biz de o işe taraf değiliz diye bize açık açık söylediler.
Oradaki adacıkları temizlemeye bile kalksak beraber temizlesek iyi olur ama hemen karşı çıkıyorlar, işte yeşili yok ediyorsunuz, katlediyorsunuz diye bizi durduruyorlar.
Bu yüzden iki ülkenin bakanlıkları anlaşırsa biz her zaman üstümüze düşen görevi yapmaya hazırız şeklinde konuştu.
Biz maalesef o işe. Geçen biz Yunanistan yetkilileriyle görüştük. DC yetkilileri, yani onlara su işleri yetkilileri, DC demeyelim de su işleri yetkilileriyle görüştük. Onların ifadesi şu. Diyorlar ki işte bizim <clears throat> Avrupa Birliği'ne bağlıyız. Biz bu işi yapmaya kalkarsak çevreciler, Greenpeace'ciler hemen karşı çıkıyor. Oradaki adacıkları temizlemeye bile kalksak, beraber temizlesek iyi olur ama hemen karşı çıkıyorlar, işte yeşili yok ediyorsunuz, katlediyorsunuz diye bizi durduruyorlar. Biz maalesef o işte çok o işe taraftar değiliz dediler. Yani açık açık söylediler bize. İşte bir ay önce bir ziyarete gittik. Onlarla bir tanışma toplantısı yaptık Yunanistan'da. Sınırdaki nehrin temizliği biraz zor. İki ülke artık Dışişleri Bakanlığı düzeyinde anlaşılabilir mi, anlaşılamaz mı? Anlaşılırsa biz hazırız her zaman. Yani çok rahat da temizleriz, işimizi de bitiririz. Ancak Yunanistan'da bu şey gelmiyor tabii.